Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle Blade Ball oynuyoruz ve yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Efe.
Evet, küçük kafalı Burak görmüş olduğunuz gibi. <laughs>
Bu kanka bir bul buldum biliyor musun? Olduğun yerde zıpla böyle yaparsın.
He. Ok. Erken basıyorum.
Yeah.
Erken bastım abi.
Arkadaşlar Efe'yi yendim.
Aa kanka gören de ya kanka Ömer'i yendin sandım ben. Arkadaşlar Burak Ömer'i öldürmemiş miydi? Allah Allah. Burak beni mi öldürdü cidden? Aa, çok şaşırdım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Kanka bir dakika dur, ben şöyle bir şey yapacağım. Aa. Tamam, artık Burak'ın sesi daha rahat gelecek.
İşte bu, işte bu, işte bu.
İşte bu işte bu yahoo. Kanka gel sen de benim gibi spora yap. Neyse.
Boş konuş. Ya abi. Kanka ben sonra senle bir maça girdiğimizde bir şey yapacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Bilmiyorum.
Bakalım nasıl bir saçmalık bekliyor. Burak'tan nasıl bir saçmalık bekleyeceğiz acaba?
Hadi bakalım. T'ye basacağım.
Bucuk kafa.
B'ye basıyorduk değil mi? <laughs> Kaldık.
Allah. <laughs>
Evet, kaçıyorsun ya.
Sen de vursaydın kardeşim.
Kaçıyorsun. Bu arkadaşımı akşam.
<laughs>
Ya Efe, nereden yapacağımı biliyorsun? Yoksa sen hile mi açtın?
Aynen. Küçük kafa. Küçük kafa.
Arkadaşlar bu arada Efe'ye abone olun.
Arkadaşlar bu arada saat biraz gece çekiyoruz bu arada.
Biraz gece çekiyoruz aynen. Oo, oynamayı öğrenmiş çocuk.
Abi ben ne öğrenmişim sen?
<laughs> Bir kere öldürünce kanka ben proyum diyor bu Burak.
Fatih alıyordu ya Fatih'le birlikte.
He.
Fatih alıyordu böyle falan falan kesiyordu hemen alıyordu.
He, ondan sonra şöyle dans ediyordu. Ondan sonra şak arkadan bir tane çocuk ensesi. <laughs> Lan!
Abi
Oğlum sen de hemen kaçıyorsun böyle ama.
abi bak ben bakamadım. F'ye bastım kanka.
<laughs>
Sonra baktım kazandım.
Kanka harbiden ben de öyle oldum.
Bu ne ya? Değildir diyor lan.
Ama kanka ben biraz fazla kaçırmışım. Önceden bastım galiba.
Şöyle bir atalım.
I am go to the toilet. <laughs> Sen anca dibime gel yani. Sen şimdi göreceksin. Arkadaşlar
Böyle yenerim ki oğlum. Ben böyle yenerim bu.
bu tur bunu yeneceğim. Bu küçük kafayı yeneceğim bu tur.
Gel lan. Hepsi bilek hakkı. Şu bilek. <laughs> Samet Karataş. Şu bilekle oynamamız gerekiyor. Şu bilek. Evet Efe top başladı. Ah be. Hep F'ye bastım o yüzden alıştım. İlk tur Efe yendi. Olsun olsun. İyidir. Arkadaşımın kazanması iyi oldu.
Çocuk kafa.
Efe olduğun yerde bir zıplasana.
Ne yapayım? Bruh.
Haydi bakalım.
I am go to the toilet.
Abi kız.
<laughs> Aynen hız hilesi.
Bu arada sen öldürdün ya beni, top atmamışsın. Yapmaya çalıştım. Kanka videoda konuşmayı düşünüyor musun?
Ne yapayım?
Abi Efe kazandığı için. Abi ama yemin ederim şimdi.
<laughs> Hile olsa şu an ekranda gözükürdü. Bakın burada da yok. Ay ya.
İşte bu. İşte bu, ne oldu?
<laughs> Daha benim bir kere yeniyor, ne oldu diyor ya.
Tek hakim alamazsın sen.
Oğlum sen bu çocuğa akıl fikir ver.
Sana akıl fikir ver bana. Ay sana bir beyin versin.
Aa kanka dur. Burası yeni harita. Kanka dur. Aa, Lokman'la buraya girmeyi denemiştik ama oraya girilmiyormuş. Sadece klasik bir haritaymış galiba. Yani sırları da olabilir belki de ama yani neyse.
Kanka ben şey mi açsam yoksa güç mü alsam? Ama şu anda ben insigneti bekliyorum.
Güç al bence.
438 param var. Sende kaç param var?
Ama benim 920 param var benim.
Oh be, oh be, oh be, oh be, oh be. Gel lan dalalım. Tamam hemen ortaya gel. Dalalım. Dalalım.
<laughs> Şans oyunu oynayacağız yani.
Hemen dalalım.
Aa yine aynı harita.
Oha! Bastım bu arada.
<laughs> Kucuk kafa kendisini öldürdü.
Bu arada hiç evlenmiyorum.
Kucuk kafa, kucuk kafa, ye ye ye, kucuk kafa, kucuk kafa. İnanılmaz, mini kafa, mini kafa. Oğlum yine aynı map lan. Kollarım kopuyor.
Abi kanka senin işin tek kaçmak.
Aynen kardeşim, sen kendi işini söyleme bana.
Yok kanka yanlış söyledim. Arkalamak senin işin.
Kardeşim yani bilek yani yetenek.
Şu el bile <laughs>
Gel lan. Evet.
Oh be. Abi bastım hemen. Kaçacağım sandım.
Oğlum bir dakika, şöyle bir şey yaparsak ne olur? Allah yanlış aldım. Oğlum niye Dace yazıyorum ben sürekli? Kanka önümden çekil. Saçlarım şekil, önümden çekil olsun. Böyle yapsak ne olur?
Ya ne oldu böyle?
Hiçbir şey olmadı.
Kanka sana git yazdı. Tamam.
<laughs> Ne oldu lan? Harbi fark etmedim ne olduğunu.
Ben topumu atıyorum.
Oğlum ne oldu lan az önce? Hiçbir şey fark etmedim. Yemin ederim hiçbir şey fark etmedim.
Ben şimdi oynasam ben alırdım ama sen kaçıyorsun.
Evet, Burak ve bahaneleri.
Allah neler. Kanka, senin taklidini yapayım mı? Nasıl çalıyorsun ya? Kanka ne sürekli lafımı çalıyorsun?
Yapıcı bugün. Oy tonti. Gıcık kafa gel buraya. Kaçma benden gıcık kafa.
Hadi ebelemek.
Gel lan buraya. <laughs> Gıcık kafa kaçma. Gıcık kafa. What? Neyse. Şok. Ne?
Burak Kral geri döndü.
<laughs> Hayır daha bir kere yeniyor. Bir kere yeniyor tamam mı? Oğlum. Kral geri döndü.
Yazık mı?
<laughs>
Kanka sen yapıyorsun ya. Yoksa yapmıyor. Yapıyor musun sen?
Yeter lan. Ortalığı yıkacağım. Ya
Efe. Ya. Abi ben bir şey demeyeceğim. Yemin ederim korkaksın ya.
Aynen kardeşim, nasıl yani? Arkadaşlar <laughs> yorumlara yazın. Tabii yorumları açabilirsin. Yorumları açmak da istemiyorum ki. Hadi kardeşim, ben burada bekliyorum bak. Aferin kardeşim. Gucuk kafa. Gucuk kafa. Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Ben error verdim. Kanka bir dakika hesaplıyorum. Error verdim.
Git.
Burak ödevini. Sonra ödevini Burak. Yapmayın o zaman. Kanka şimdi sana sonra kapatacağım. Efe ben
Ay Kaan mı bu? Galiba Kaan mı?
Evet. Hadi bye.
Ben. Arkadaşlar Burak çıktı. Evet. Ve video da burada bitiyor. Görüşürüz ve bay bay.